<laughs> Sadece ben seçeceğim. Ondan sonra bu videoyu yeniden atacağım. Durun bir, ben kendi sesimi kısacağım. Lütfen. Video sesini kısayım ama siz duyacaksınız yani. Sürüyorum ha, sürüyorum hala. Böyleyse geç burayı. Böyle. Anlaşılmıyor ki video. Ben geciki. Hızla gidiyorum. Çarpacağım. Size söyledim. Gördünüz. Sonra arabayı satıyorum ben. Arkaya bakın, kıvranıyor.
Ben lakabım değil. Kısaca yani
Araba durumuna baksanıza arkada.
ben bu arabayı size satmak istiyorum.
Yanlış konuştuğum için sesini neden kısıyorum?
Eğer sadece şurada bir böyle vurulmuşluk var.
Çünkü orada videonun da kendi sesi var. Ama harbi gece çektim ben bu videoyu.
Bakayım.
Kalitesi olması için o kadar uğraştım.
Tokyo Drift gidiyorum.
Videoyu ben size yeniden atacağım.
Var çok
Dun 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 dun.
Aa!
Ben salakmışım. <laughs> Salakmışım oğlum. Bu ne alaka?
Ne oluyor sana?
Küfür ediyorum şu an. Ona küfür ettim. Videomu bir de orijinalini göstersem. Bir tane anam bastırdım, pardon. Pardon. Bak bu videonun orijinali. Orijinali 31. Burada 31. Bu en çoktan geçtiğim yer. Dur, ben kaza yaptığım yere gelelim. Hala burada çok konuşuyorum. Bak bak bak. Şimdi buraya geçsek. Belki kaza yaptığım yeri görürüz. Yok, bu ayrı kaza. İşte sucuklu yumurta yazıyor. Tamam, biz yiyorum. Yemeyelim. Ama abi nerede lan şu kaza yaptığım yer? Arkada mı kaldı acaba? Ya ne arkası, önde lan bu. Lan nerede şu kaza yaptığım yer? He şu. Bakalım. Bakalım lan. Boom. <laughs> Evet, şimdi bu ya. Arkada kıvrılan o araba değil, başka arabaymış. O araba o zaman ne? Ne konuştuğum belli olmuyor oğlum. Ne konuştuğum belli olmuyor o yüzden. Ne çektik? Salak gibi arabaya çarptım. <laughs> Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bye bye.